Hazırla hemen. Şarj et.
Hazır. Hadi abi, hadi. Abi gel. Baba, babacığım.
Tekrardan, tekrar şarj et.
Baba. Anneanne. Hazır.
Yok, tekrar da olur.
Babacığım dayan, ne olur dayan. Ne olur dayan babacığım, ne olur.
Haydi Samet.
Hazır.
Haydi aslanım, sakın.
Anne. Hazır. Hadi babacığım.
Tamam, çekilin. Tamam. Of be, bizi korkuttun Samet Bey. Evet, nabız aldık.
Of! Çok şükür.
Tamam.
Allah'ım çok şükür.
Doktor Bey.
Babamızın durumu nasıl? Kötüye gitmiyor değil mi?
Bunlar beklediğimiz şeyler Cihan Bey. Ee, sıkıntı yok. Durumu stabil. Korkmayın. Ee, lakin vaziyet de ciddi. Şayet bu böbrek bulunamazsa e, babanız çok fazla dayanamaz.
Testin sonuçları ne zaman çıkacak o zaman?
Az daha sabır, pek yakında çıkacaktır.
Tamam.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Baba. Baba.
Oh.